Bu ekip lideri arkadaşımız önüne gelene sallamış. Hızını alamamış, bize de sallamış. Trollere küfür ettirdiniz. Yetmedi, tehdit ettirdiniz. Taraftarı kale almayan yönetici de ne bileyim yani. Sosyal TV'den merhaba dostlar. Bursaspor yöneticisi kendi deyimiyle ekip lideri Emin Adanur birkaç gün önce bir röportajda önüne gelene sallamış. Mesela kime sallamış? Selim Kurtulan gibi 40 yıla yakın zamandır yağmur çamur demeden, iç saha dış saha demeden Bursaspor'un peşinden koşan ve uzunca zamandır da Teksas grubunun liderlerinden biri olan ve aynı zamanda Bursaspor kongre üyesi olan kişiye sallamış. Yani bu ekip lideri arkadaş daha hayatta değilken Selim Kurtulan Bursaspor'la yatıp Bursaspor'la kalkıyordu. Şimdi Selim Kurtulan benim de birçok noktasına katıldığım hususlarda eleştiri yapıyor diye bu ekip lideri arkadaşımız Kurtulan'ı kale almadığını söylemiş. Sırf eleştiriyor diye taraftarı kale almayan yönetici de ne bileyim yani. Sanki Bursaspor'da her şey yolunda, yapılan transferler süper çıkmış, takım şiir gibi top oynuyor, önüne geleni yenip geçiyor ve buna rağmen yine de eleştirildiği için kızıyor. Neyse, buradaki yorumu sizlere bırakıyorum. Şimdi Sayın Adanur hızını alamamış ve Sosyal TV olarak bize de sallamış. Demiş ki bu Sosyal TV nereden çıktı? Sosyal TV'ye karşı Bursa'daki bazı gazeteciler kendisini yalnız bırakmış. Ne yani, biz eleştiriyoruz diye diğer gazeteciler çıkıp bize tepki mi göstermeliydi? Burayı pek anlayamadım. Yoksa daha önce kendisini korumak ve kollamak adına bir takım gazetecilere görev mi verdi de bu sefer yalnız bırakıldığı hissiyatına kapıldı? Bunun yorumunu da sizlere bırakıyorum. Şimdi Sosyal TV nereden çıktı? Hemen onu da söyleyeyim. Sahibi olduğun enbursa.com isimli haber sitesi nereden çıktıysa Sosyal TV de oradan çıktı. Ve 3 yıldır da faaliyette. Sağ olsun Bursalılar bizi yakından takip ediyor. Oturum, erişim, etkileşim de fena değil. Şunu açık ve net olarak söylemek istiyorum. Bizim tek amacımız habercilik yapmaya devam etmektir. Gazetecilik 3-5 kuruşa tenezzül edip tetikçilik ya da yalakalık yapmak değildir. Bunun da altını özellikle çizmek isterim. Bursa'da birileri de böyledir anlamında söylemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Yarası olan da gocunabilir tabii ki. Ama çok şükür Allah'a biz hiç öyle olmadık. Biz Sosyal TV olarak Mesut Mestan ve yönetimini, sonrasında Erkan Kavat ve yönetimini de sert bir şekilde eleştirdik. Eleştirilerin yer aldığı video ve yazılar platformlarımızda halen yer alıyor. Bu başkanlar ve yöneticileri Sosyal TV nereden çıktı diye bizi hedefe koymaya çalışmadı. Ki yakın zamanda net bir şekilde doğru olan bir haberle ilgili beni sosyal medya üzerinden hedef tahtasına koydurup trollere küfür ettirdiniz. Yetmedi, tehdit ettirdiniz. Ama bunlara takılıp kalacak halimiz yok. İşimizin başındayız. Sayın Adanur, beni ya da Sosyal TV'yi hedefe koydurmakla uğraşacağına Bursaspor'u hedefe ulaştırmaya uğraş. Çünkü Bursaspor bu ligde 6-7 haftalık süreç sonunda hiç küme düşme potasında olmamıştı. Bakın, yönetici olmak kolaydır da asıl burada zor olan yöneticilik yapmaktır. Kalın sağlıcakla.
Bursa'nın erişimi en yüksek yeni nesil medyası. Hemen indir, önce sen öğren. sosyaltv.com.tr.